Evet, e, ziraatçı Ferudun Bey'in bahçesindeyiz.
Evet.
Kendisinin güzel bir bahçesi var. E, görüyorsunuz.
Hobi bahçesi.
Hobi bahçesi. Ayrı bir zevki var. Her yaptığı işte zevkin inceliklerini hissediyoruz. Gerçekten de öyle. Zaman zaman biz buraya gelip kendisinden bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, herhalde kendi kadar usta olmasak da <laughs> ileride <laughs> seviyesine yetişiriz. Yani buradaki şu salatalıkları gördükçe maşallah yani e, insanın içi açılıyor. Görüldüğü gibi e, birçok e, dişi çiçekli olan bir salatalık nasıl denk gelmiş? Neden bizim salatalıklarımızda biz bunları göremiyoruz? Bakımında ne gibi e, öğrenmemiz gereken yerler var? Onları da kendisinden dinleyeceğiz. Bize bir şeyler anlatır inşallah.
Evet.
Evet Ferudun Bey, yıllardır ziraattan emeklisin. Yıllardır bu işleri zevkle yaptın.
Evet.
Bize ne diyorsun? Yani bu salatalığı nasıl maşallah böyle bir e, görünüm elde edebildin? Bunun inceliklerini anlatırsan memnun oluruz.
Hocam çok bir inceliği ayrıntısı yok bu işin.
Evet.
E, tohumu toprağına buluşturup ondan sonra yapılması gereken şeyler düzenli yaparsan bu elde edilir. Ama şuradaki güzelliğin esas sebebi e, birkaç tane sebebi var.
Evet.
Öncelikle tohum.
Önce ha ben de onu geçen bir yerde e, tohum çok önemli olduğunu vurguladılar.
Tohum. Tohum çok önemli. Evet. Bu bu e, e, F bir yani hibrit bir tohum.
Onları F bir hibrit bir tohum.
Birinci yani genetik olarak çalışılmış üzerinde.
Evet. Evet.
İlk birinci ekim olduğu için F bir diyoruz buna.
F bir he birinci ekim değil mi?
He, birinci ekim yani bu mele, melezleme.
Birin, biz bunu ortaokulda F bir dölü, F iki dölü falan ne vardı?
Ha, ha, ha. Bu F bir e, hibrit biraz pahalı ama e, verdiğin paraya fazlasıyla değiyor çünkü görüyor, görüyorsun, tamam mı?
Ha, besbelli baksana bir, bir yerde bir yerde bu kadar sana bir kiloluk salatalık.
Ha, ha.
Ya.
Şimdi dün bir salatalık gördüm bir yerde.
Evet.
Ya bunun iki katı daha uzun, üzerinde iki tane salatalık var. Şimdi ne anladık?
Evet. Benim de bahçede bir tane öyle moralim bozulmuştu.
Ona ne diye hizmet etme, edesin ona, değil mi?
Değil mi?
Şimdi önce tohum, kaliteli tohum alacağız.
Kaliteli bir tohum alacağız.
Buradan başlıyoruz. Ee, sonra e, tohumdan e, fide oluştuktan sonra doğal olarak bu kardeşleme yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar he, kollara ayrılıyor.
Kollara diyorsun kardeşleme.
Şimdi kollar çoğaldıkça beslenme alanı çoğalmadığına göre, kök bir olduğuna göre fazla kollanmasına, dallanmasına fırsat vermeyeceğiz.
Kollara ayrımı kardeşleme diyoruz. Evet. Yani biz bunun kollarını kesiyoruz.
Heh.
Bir kol üzerinden mi götüreceğiz?
Bir ya da iki. Mesela ben aha şurada ben ne yapmışım? Burada iki tane kol üzerine çalıştırıyorum bak.
İki kol.
İki kol. Bu üç de olabilir ama daha fazlası randımanlı olmaz.
Olmaz.
İki tanesi E, ikisinin üzerine bak bağlamışım.
Peki bu cinsler de ayrılıyor mu?
E, götürüyor.
Yani ben şöyle bir şey de bir yerde gördüm de bu kollarda genelde dişi şeyler olur, çiçekler olur.
Heh.
Ee, öyleyse biz ortasını kesip kolları yapalım gibi bir şey.
Yok yok. Yok yok yok. Yok, bütün çiçekler e, dişidir. Önemli olan çiçeğin e, döllenmesidir yani.
Evet.
Ha, ya o döllendikten sonra bütün çiçekler şeye döner.
Döllenmesinde. Ha, döllenmeden oluyor yani.
E, bunun dişisi, dişisi, dişisi erkeği yok. Dişi çiçek üzerinde şurada erkek polenler var. Yani bunu e, tozlanması önemli. Arı, arılar, böcekler ve.
Ha, öyle bir şey yok. Yani şu çiçek erkektir veya şu da şu dişidir diye bir şey yok.
Ha, şu dişidir diye bir şey yok yani. Bu yani salatalık için konuşur.
Vallahi yepyeni bir şey getirdin. Yani onca şey yapıyoruz.
Heh, salatalık için konuşuyor yalnız burada.
E, salatalık için.
Ha, başka başka ürünlerde olabilir ama bu sonunda yok.
Yani sen diyorsun ki şu çiçeğin taç çiçek yani şunun içerisinde.
Ha. Ha.
Şimdi şu tutmuş. Tuttuğu için biz buna dişi diyoruz. Erkek dediğimiz şey neymiş bu millet yani öyle.
Ha, evet. Ya erkek diye bir şey yok. Ya erkek nedir?
He.
Eğer döllenmezse çiçek meyveye dönüşmeyecektir.
He, döllenmezse he, dö ha döllenmeyen çiçeğe yani öyle bir şey de yok.
Dönüşmeyince de ona erkek çiçek deniyor da öyle bir şey yok aslında. He. He.
Döllenmeyen çiçeğe erkek deniyor bazıları halk arasında.
Evet, yani çiçeğin döllenmesi önemli. Döllenen çiçek meyveye dönüşür, döllenmeyen dönüşmez.
Hmm.
Bitti.
Dönüşmez. Evet.
Erkeğe dişisi yok bunun yani.
Evet, evet.
Bütün çiçekler dişi ve üzerinde mesela salatalık için konuşmak gerekirse polen de erkek organında, dişi organda aynı yerde ama bunun işte bir şekilde e, arılar vesaire e, tozlanması lazım.
Evet. Evet, böcekler, arılar, rüzgar falan. Ondan olur diyorsun.
Şimdi çeşit dedik.
Evet, bu evet.
E, en fazla iki ya da üç tane dal bırakacağız.
Dal bırakacağız, kardeş bırakacağız.
Gerisini iptal edeceğiz.
İptal ediyoruz. İptal edeceğiz.
İp, mesela işte ben şunu iptal etmekte gecikmişim.
Evet.
Ama bunun e, üzerine bakıyorum beş altı tane meyve var. Bundan da vazgeçemiyorum. Ne yapıyorum o zaman?
<laughs> Evet, evet. O zaman ne yap ne yapacağız?
Bak o zaman bunun bu ucunu kırmışım. Yani yani ileri gitmesini şu, şu kısmı ha, onu kırınca bu artık ileri gitmiyor.
Ee, onu fazla büyütmüyorsun. Evet.
Bunun meyvesini alınca bunun dibinden keseceğim mesela.
Evet. Ya bu meyve bittiği zaman kesip öbürkülere gücü verdireceksin.
Böyle böyle. Heh, bu artık uzamayacak zaten bu.
Evet. Bu şeyi nasıl ediyorsun?
Sonra
Bazı yapraklar sarı. Mesela bunları alma gibi bir şeyin var mı?
ha şunun gibi.
Yani bunları alırsak ne olur?
Şimdi şimdi hocam ben yıllarca çalıştım. Ziraatçıyım ben, tamam mı?
Evet, evet.
Benim için önce insan sağlığı gelir.
Evet.
Meyve biraz büyük olmuş, küçük olmuş, bir tarafından kurt yemiş, bir tarafı sağlam kalmış, bir tarafı çürümüş.
Çok önemli değil. Hı. Evet.
O çok önemli değil. Önemli olan benim sağlığımı ya da senin sağlığını tehdit edecek kimyasalların bunda mümkün olduğunca kullanılmaması.
Evet. Evet.
Şimdi salatalığı biz çiğ yiyoruz, pişirmiyoruz. Öyle değil mi?
Ha, tabii sağlık.
Buna kullandığımız her kimyasal ne kadar yıkarsak yıkak bir şekilde bize e, geçiyor yani.
Yıkayalım içine alıyor. Evet. Geri dönüyor. Evet.
Bize e, vücudumuza sirayet ediyor. Bu da e, yıllar içerisinde bir şekilde ur olarak, kanser olarak, şu olarak çıkıyor yani karşımıza.
Hmm. İleride karşı. Evet, çıkar.
O yüzden ben ilaç hiç kullanmıyorum.
İlaç kullanmıyorsun.
Sadece kullanmıyorum. Sadece püsöron olursa onun için çok basit püsörona yönelik, yani sistemik insektisit dediğimiz hedefe yönelik e,
Evet.
Güzel bir ayrıntı.
ilaç kullanıyoruz.
Evet.
Başka kullanmıyoruz.
Hmm.
Şunlar var bak.
Kurdu ilacı falan ne bunlar yok zaten.
Yok yok kurt ilacı falan yok.
Yok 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 yok.
Sadece pisoron, o da olursa ki daha şu ana kadar olmadı.
O da evet. Peki bunları neye bağlıyorduk?
Şimdi şurada şurada sıkıntı var bak.
Evet.
Köşeli yaprak leke hastalığı. Ya bu bir hastalık. Nasıl oluşuyor bu? Şimdi buraya geceleri çiğ yağıyor biliyorsun.
Nasıl oluşuyor?
Sabah sabah erken kalk.
Akşam hava soğuk olduğu için e,
Sabah kalktığımızda bunların üzerinin yaş olduğunu görüyoruz.
evet, havadaki nem bu soğuk şeye düşüyor ve üzerinde şebnem gibi aynı çiğler oluşuyor.
Değil mi? Evet. Bu bu ıslaklık şöyle muhtelif yerlerde su, su, da, su damlacığı haline geliyor.
Aşağı doğru akmış.
Su damlacığı.
Evet.
Bu su damlacıkları güneş doğduğu zaman mercek görevi görüyor.
Görüyor.
Isıyı ve ışığı çekip çekip burada e, burada ısınıyor ve buraya yakıyor.
Alıyor, büyütüyor ve yakıyor herhalde.
Ya, yanan yerde doku ölümleri meydana geliyor.
Evet.
Ve bakteriyel ve fungal rahatsızlıklar e, ona bağlı olarak e, yayılmaya başlıyor.
Bu dokular he,
Ha, ben ne yapıyorum? Ha, bunun için kullanabileceğimiz kimyasallar var. Fakat kesin çözüm değil. Bunun üstünü kapatmam lazım benim ondan korumak için.
çiğ olayını ortadan kaldıracaksın.
Çiğ olayını kaldırmam lazım. Fakat ben ona da önem, önemsemiyorum.
Uğraşacak zahmet öyle ne yapıyoruz?
Ne yapayım? Ya şu aşağıdan yukarı e, meyveleri aldıkça şu yaprakları da dibinden koparıyorum.
Kesiyorsun. Yani kop, yani bıçakla değil de elle mi koparıyoruz?
Kesmiyorum bak. Bu da önemli. Elle koparıyorum.
Ne?
Bak şu, şu şekil koparıyorum.
Elle koparıyoruz.
Niye?
O şekilde koparıyoruz. Evet.
Ne kestiğim aleti şundan şuna sağlıklı bitkiye vurduğumda yayıl, yayılabilir tabii.
Vurduğun zaman hastalık yayılabilir diyorsun.
Ama elimle koparıp bunu bu şekilde bak şöyle koparıp elime bir poşet alıyorum.
Kopar, evet, şu şekilde, evet.
Bunun içine dolduruyorum bunu götürüp bahçenin dışına imha ediyorum ha.
Doldu. Dışarı atıyorsun. Bahçenin he, hastalıkları şey. Şimdi bunu kopardığımız şöyle bir şey mi oldu?
Ha, ha yani olay bak.
Ee, sen meyveyi aldıktan sonra dedin.
Ha meyveyi aldıkça altında hem temizlemiş oluyorum. Buradan hava sirkülasyonu yok.
Ha, meyve meyveyi almadan koparmayalım mı ki yani? Öyle bir şey.
Yok. Tabii fotosentez yapacak en azından e, üzümleme yapacak.
Ha. Yani sen diyorsun ki belli sayıda yaprağı mutlaka olmalı.
Tabii bu fotosentezi gerçekleştirecek yeşil aksamın yeterince olması lazım. Ama öldükçe aşağıdan yukarı hem meyve işi bitiyor hem de ölen yaprakları da temizliyorsun.
Tabii tabii.
Hem buradan e, hava sirkülasyonu oluyor.
Ee, oluyor.
Hastalığın yayılması, e, daha doğrusu oluşması e, sınırlandırılmış oluyor.
Evet. Evet.
Hem de bu araya rahat güneş girdiği için, tabii güneş girdiği için, tabii yani bu kültürel tedbir diyoruz buna.
Hava giriyor, güneş giriyor ve mantarlaşma olayını da düşürüyor.
Kültürel tedbirle bu işi kısmen çözmüş oluyoruz.
Hmm.
Bu şekilde. Yani ilaç kullanmadan biz burada.
He, başka bu konuda neyimiz var?
Başka da e, salatalığın yüzde doksan sekizi su, tamam mı?
Su. Evet, sulamayı nasıl yapmalıyız?
E, yeterince suyu bir şekilde vereceğim. En güzeli damlama sulama sistemi ama olmazsa da diğer e, ocak usulü.
Damlama tabii. E, ol, yani bu günlük olarak iki güne bir, üç güne bir bu nasıl bir ölçü olsa gerek?
Ya şimdi ölçü şu, bu, bu toprağa bak şuraya dip bölgesine Dip bölgesini şöyle
Evet. Şöyle baktığımızda.
baktım bak.
Hı.
Toprağı aldım ve sıktım. Görüyor musun?
Evet, evet, sıktın.
Şu anda artık bu yavaş yavaş su istiyor demektir. Bu şöyle dağılıveriyorsa kesin su istiyordur.
Ha, dağılıyorsa su istiyor.
Ama ama köfte gibi kalıyorsa istemiyor demektir. Ama bu aha yarın öbür gün su verilse iyi olur buna.
Evet, evet.
Şey bu.
Hmm, yani ölç, sudaki ölçümüz de bu.
Ha, kök bölgesi, yani kökün çalıştığı bölgeyi bu şekilde kontrol ediyoruz.
Evet, evet, evet. Evet, Feridun Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu bilgilerini bize aktardığı için gerçekten e, iyi bir video ve faydalı bir video oldu. Kendisini daha sonraki işte görüyorsunuz burada domatesler var. Onların bakımı konusunda da kendisinden bilgi alacağız. Herhalde bayağı işimiz olacak. Çünkü böyle insan bulmak her zaman mümkün olmuyor.